Basın mensubuyum, adliyim.
Bu ne abi şimdi?
Ne çekiyorsunuz?
Bu ne abi? Eray bunu blurp'e koysana blurp.
<laughs> Bunu koyacağım ben.
Basın mensubuyum, adliyim.
Ama yarısı benim ha.
Tamam lan vereceğim amına koyayım bundan ya. üç yüz şey yaparım. Oradan yarı yarıya.
yüz elli yüz elli benim abi.
Aynen. Orospu çocuğu buradan bile pay çıkardı kendine. Böyle bir şey olamaz ya.
Şeyden komisyon oluyor.
Böyle bir şey olamaz ya.
Oğlum çok kötü durum, çok kötü. Bugün diyorlar ki abi arka planı ne oldu? Sattım amına koyayım.
<laughs> Nasıl sattın?
Parayı bilemiyoruz oğlum. Kendine müzisyen'den çıkma yayın arka plan diye sattım. Yarın birinin yayında görebilirsiniz.
<laughs> Eray alsana.
Kanka yok bu orospu beni dolandırır, ben bundan bir şey almam. Ben bundan al alır mıyım amına koyayım hiç ya?
Salak diğer türlü de boşuna para veriyorsun havaya.
Bak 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 Kemal'i tanımasam alırdım ama tanıyorum kanka, hiç gerek yok, anladın mı?
Bari bir şey al.
O orospuluk falan yapmıştım.
Ama ben sana ağladım mı kıyamıyorsun ya. Hani ağlıyorum bak kanka para atsana ya.
<laughs>
E göt veren ay sanki sen de beni sikmiyorsun amına koyayım. Sen de beni sikiyorsun.
Kanka.
Sercan içeri girdik diyoruz.
Oğlum Sercan beş yüz bin lira lan, beş yüz bin lira lan, beş yüz.
İçeri girdik çıktık ya. Ne işi ya da. Ya, e, e, ya Eray şuraya ellisini at da sussun ya tamam.
Siktir git lan, ben senin elini niye atıyorum amına koyayım ya?
<laughs>
He, tamam. Tamam tamam.
Göt verene bak ya.
Her an deniyor, her an yokluyor.
Allah Allah, ben niye atıyorum ya?
Ahmet araba nerede Ahmet?
Sen o Prime listesine beni saymadın ya, kalmadı araba araba sana.
Harbi.
Ahmet dur sıra var amına koyayım. Hobbit daha bekliyoruz bu çocuğu sabahtan beri burada. <laughs>
Oğlum Hobbit var ya bizi sikecek belamızı kesin.
Of.
Hobbit var ya hepimizi yok edecek. Jarin'le birlikte yeni ekip kuracak.
<laughs>
On numara plan.
<laughs>
Jaren'in Hobbit çok iyi ikili olur ama bir şey söyleyeyim mi?
Of.
Bir de Swaggy gelir oraya. Onunu sikeyim yayınlara bak. üç kişi.
Oy. Hobbit N F T.
Ama ama yo yo Emir'de biraz şey var. Emir panda Emir pandacı beyler.
<laughs>
Emir büyük büyük.
Emir büyük pandacı var ya.
Bekle ben yayında Rainbow oynayayım da gör.
Nasıl? Değil mi? Rainbow olur.
Eray bir şey diyeceğim lan.
He.
Rainbow olur.
Panda'dan yüz K istesem yüzsüzlük olur mu?
Bir istesen lan verecek mi harbi Kemal?
<laughs> Yazıyor, özelden yazayım yüz K var mı varsa.
Yazsana bir Instagram amına koyayım.
Tamam yazacağım.
Bir günde çevirmesin amına koyayım ne olmuş?
Aa harbi lan Emir sen full Bushido ile geziyorsun bir de.
Kanka ee,
Ha.
Oy, şimdi anlaşıldı.
bana
İsmi şey belli oldu.
Gel oğlum.
Jahrein elli bin T L verebilir mi? Ha
Jarin günahını vermez bize.
Jahrein Jahrein bana elli bin lira verebilir mi?
Abi ya. Abi Jahrein yeni yer açtı değil mi bir de?
Abi tavukçu açmış.
Kanatçı mı ne açmış değil mi?
Bari tavuk
Tavukçu.
Kanatçı, he kanatçı Ahmet açtı amına koyayım.
döner aç.
Adam tavukçu açtı ya.
Tamam kanat döner versin oğlum bari.
Oğlum tavukçu da kanat da var.
Hayır yok orada. O öyle bir yer değil, ben biliyorum.
Sen nereden biliyorsun amına koyayım?
Ana kanatçı Ahmet güzel olabilirmiş ha.
Var planımız var.
Bir şey söyleyeyim mi? Ahmet abinin karşısına şey açalım mı? Tavukçu bizde. Bak benim öyle benim öyle bir planım var ha.
Karşı bol.
Tam karşısına mı?
Kanka bu zaten şok marketler hep A yüz birlerin karşısına açıyormuş ya.
İşte o tarz bir şey lazım.
Başka bir şey açak. Kanatçı değil de bir, bir şey midyeci falan gibi bir şey yapak.
Midye...
Yok yok kanat kanadın yanına neye gider?
Midyeci Eray kötü olur.
Kanat.
Midyeci Kemal isim hak.
Kanatçının kanatçıdan sonra ne yersin?
Kanka kanattan sonra tatlı yenir bence.
Kanattan çıkıp
O zaman tatlıcı açacaksın. Bomba, bombacı Eray açsana.
muhallebici muamel.
Bombacı Eray.
Bu orospu çocuğu izliyorlar
Dur abi bombacı falan deme şimdi bana.
<laughs>
diyorum Siber ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Takipteyiz oğlum, kendine müzisyen'i takipteyiz ya bir de.
Savaş var zaten.
Adam özellikle bizi takip edeceğiz dediler ya. Bu mal ne diyor çünkü biliyor musun?
Kanka valla beş altı kişiyle ben karşılıklı G T A.
Elebaşı falan bunlar dedi. Mal.
Ben dedim bet sitesi var bunun dedim.
<laughs> Orospu çocuğu.
<laughs>
Oğlum bir şey söyleyeyim.
Of.
Bana, bana açacak, bana açacak mı host?
Aa.
Bugün doğru yüz ona göre bet sitesi.
Açacağım, açacağım.
Tamam.
<laughs>
Açacağım.
Burada şaka şaka da yok işin komiği
O zaman tamam.
Şaka bunlar Sayın Siber abiler ya.
orası.
O zaman ben de ortağıyım. Tamam Siber abiyle.
Oğlum siktir git lan. Orospu çocuğu siktir git.
Ben yayını kapatıyorum. Eray sana yolluyorum.
Anca beraber kanca beraber.
Kanka bana yollama. Benim ismim Sercan Buğra Şen.
Oo Sercan sen de mi yayındasın? Sercan da yayındaymış.
S- Tamam.
Oğlum. Fena.
Lan oğlum ki Eray'a yolladım da Eray'dan sana gelecekler zaten.
Lan Kick çok güzel bir yermiş ananı sikeyim.
<laughs>
Twitch'te yüz elli kişi yapıyorduk ya.
Ne oldu lan benim Facebook zamanına döndün amına koyayım. Bak nasıl oluyormuş, ben de dalga geçiyordun göt.
Harbiden ya.
Of.
Oğlum Jurox bize niye küstü bu arada Kemal?
Ataberk Doğan'a yollayayım mı?
Kanka adam düğününe gitmedin ama.
Eray, Eray otuz bin ne orospu çocuğu.
Ya siktir git. Aç.
Jurox, biz Jurox'u niye aramadık kanka, Ankara'da yakalandı bu.
Kanka biz Jurox direkt sattık amına koyayım.
<laughs>
Bir de Jurox'un hard diskleri de alın demiş.
Kemal Jurox'u gruptan attı amına koyayım.
Abi Jurox siktir edin. Cyber'a ne yaptınız siz?
Bir
Cyber daha içeride bu arada.
Cyber unutulmuş içeride.
Cyber, Cyber içeride unutulmuş.
Bir gün yapmış.
Millet de şey diyor, Cyber'dan niye ses çıkmıyor?
Kanka Cyber şey şey Instagram hesabını başka biri yönlendiriyor. Orospu çocuğu içerideymiş gibi davranıyor ya.
Oğlum, oğlum Cyber'ın bir tane takipçisi yazmış bana. Abi sende fazladan laptop var. Cyber yayın açamıyor demiş.
<laughs>
Kanka Cyber nerede? Cyber yayında değil miydi oğlum?
Bugün yine açtı.
Yayında almış almış.
Oğlum Cyber'ın bilgisayarı yok, bilgisayarı.
Aa, hallet diyordu onu.
Bugün bugün herhalde aldı ya her şeyi.
Aldı mı?
Halletti mi?
Aldı herhalde ya.
Siz yine iyisiniz aslında, hiçbir şeyinizi almadılar.
Ravenclaw öğrencisiymiş.
Lan bizim neyi alsınlar? <laughs> beş yüz bin lira aldılar oğlum da. No.
Oğlum bir şey diyeceğim. Cyber yine kendini...
Oğlum Kemal ne diyor biliyor musun? Benim bilgisayarım falan alın diyordu. Beni içeri atın diyordu Kemal. O durumdaydı ya Kemal.
Kanka ben beş yüzü alacağınıza beni alın dedim ya.
<laughs>
Ya ma geç o zaman. <laughs> Oha!
Kanka bu Cyber değil.
Kanka Cyber'da bir şey fark ettin mi? Cyber kendini çektirtmemiş <laughs> kameraya.
Kanka ben anlamadım ya bir amına o...
Hiç görüntüsü yok.
Oğlum bir biz çıktık zaten ya.
Orada da kamera açmamış.
Orada da kamera açmadı, anlamadım gitti. Kanka bak kendini şikayet etme.
Oğlum oha!
Seninki cool. Otoparkta gidiyorsun biniyorsun. Benimkine bak bir de.
Orospu çocuğu bunun coolluğu mu var ya?
Oğlum seninki değil ki.
İçişleri... Oğlum İçişleri Bakanı bizi çağırdı. Ne coolluğu bir de şey mi diyeceğiz? Bak bizi paylaştılar falan mı diyeceğiz? Mal mısın sen?
Ulan tamam da ben üstüne yürüyorum gibi gözüküyor. Sanki ben en kötü benmişim gibi gözüküyor.
Bakayım. Kemal Can Parlak.
En kötü ben miyim la acaba?
Bakayım görsellerde.
Kanka neye gülüyorsun kanka?
<laughs>
Sen de alındın.
O ses T V.
Allah kurtarsın.
Kanka sen ne yapıyorsun burada amına koyayım?
Allah kurtarsın.
Ya haberlerde bir de tam isim vermiş. Kemalcan Parlak kendine müzisyen demiş ya.
Harbi etiketi de atmış ha. Dur bakayım.
Abi tertemiz tertemiz
Aa.
Oğlum niye hiçbir şey çıkmıyor?
ya.
Tamam.
Of.
Eray iyisin lan, har tertemiz.
Güzel güzel güzel. Şu orospu çocuğa kaldıracağım bu videoyu da bu çıkmasın.
Temizledik oğlum.
<laughs>
<laughs> Bu çıkmasın.
Kaldırma kaldırma.
<laughs> Bu çık. Aa! Ananı sikeyim.
Aha.
Ama basmadıkları sürece sıkıntı yok Eray.
Aha.
Tamam devam bakalım.
Sanki böyle yasak aşka yelken açmış gibi bir fotoğraf.
Harbiden bu Ferit abiyle bir sanki şey gibi, bu magazin haberleri gibi olmuş bu ya.
Ya, tamam hiçbir sıkıntı yok.
Tamam.
Sol alttakine baksana.
Cyber'ın yaz, yaz bakayım bir.
Sol alttakine bak. Bir sağ, bir sağ, onun bir sağ.
Ananı sikeyim.
Direkt kapağı yazmışlar.
Tamam bak bu da Eray soru gibi ama bak.
Bu da soru gibi ama bence.
Hani soru hiç sıkıntı değil. Şu üç buçuk milyon T L'lik arabadan dolayı içeri alındık bak aşağıda direkt manşet oldun.
Onunla bunu da silmek lazım ya.
<laughs> Buna da manşet oldun.
Şunu şey yapayım bak, beş yüz bin liralık araba aldık diye falan. Bak işte ya.
Ben bugün yayında dedim Eray on milyonluk araba aldı dedim.
Ya siktir git orospu çocuğu ya.
<laughs>
<laughs> Yalancı göt veren seni.
<laughs>
O zaman dur, Ferit Karakaya. Kemal sen...
Oğlum ya. Ya ağlayacağım ya.
Eray sen
Ya bırak. Orada ben çıkıyorum.
<laughs>
<laughs>
Tolunay yaz bakayım Tolunay.
Senin ben yazayım. Kemal. <laughs> Oğlum sen...
Bak bak sağ bak sağ bak sağ bak.
Aa, aç aç sağdan sağ.
<laughs>
<laughs>
Oğlum.
Oğlum bir de hepsi farklı haber kanalı amına koyayım.
Bak bu da yasak aşk gibi
Ya
Ataberk Doğan da bak.
Kemal.
Ataberk Doğan da bak.
of of ya.
Ataberk Doğan da bak.
Ataberk Doğan.
Anneannem görüyor hep bunları.
Oğlum hep Kemal çıkıyor amına koyayım ya.
Eray biraz aşağı in.
Burada var mı Kemal? Yo tamam. Kemal burada yoksun lan, iyisin ha.
Yok yok. Temiz. Hashtag temiz. Hashtag temiz.
Tamam güzel.
<laughs>
<laughs> We are clean.
Güzel.
Güzel mi? Ne diyeceğim millete? Ataberk Doğan yazınca ben çıkmıyor mu diyeceğim.
<laughs>
Oğuzhan Dalga Kıran'da Kemal çıkarsa çok güzel olur ya.
Güzel diyor.
Bakayım.
Hayır hayır. Jirox. Zaten oğlum Jirox'un şeyi
Yok.
Ama Jokes ismi geçmeydi.
yoktu ki görüntüsü.
Biraz in.
Bu ne ya?
Evet abi.
Var Kemal var. Her yerde Kemal var amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Dört yıldır kayıp olan diye yazmışlar.
Bu ne kanka? Bu ne?
Eray sağ üstteki köprü altı fotoğrafını açsana üçünüzün.
Nerede?
Az önce var bak şeyin yanında.
Ha ananı sikeyim.
E, lan yukarıda.
O fotoğraf.
Onun bir üstü, onun bir üstü, onun bir üstü.
Bizim askerlik fotoğrafı gibi var ya bir tane.
Sol sol sol.
Sol ha.
Orta.
Bu ne ya kanka harbiden?
Mafik.
Mafik mi var orada?
<laughs> Kardeşim ne var Allah Allah.
Kanka Pinti Panda yaz bir de bakalım ne çıkıyor.
Askerlik hatırası.
<laughs> Bitti vallahi.
<laughs>
Dur.
Bu pandemi dönemi evet.
Arkadaşlar Özlem Babuş'la çekimler devam ediyor.
Oha.
Biterse yirmi iki sıfır gibi Dying Light yayını yaparız. Olmadı yarına devam kalp.
Belki de kumar.
Adam kırk yaşındaymış ya.
Adam kırk yaşındaymış gerçekten ya.
Çok mu yüklendik lan?
<laughs>
Aa!
Aha bak bak.
Oo, test olayı gibi mi?
Testo olayı mı var burada?
Cü- <laughs> Uzun boylu cübbeli miydi neydi lan?
<laughs> Hayır hayır. Cüsseli.
Uzun boylu cüsseli.
Cübbeli.
Arası gibi ben miyim yoksa?
<laughs>
Evet.
Ya amına koyayım ya.
Güzel ya. Ama sen de bu ekibe girmek istiyorsun. Doğru söyle lan.
Kanka o ekip çok kaliteli.
Sen podcast yapmak istiyordun ya bir ara. Senin sana böyle bir ekip lazım amına koyayım.
Beni zaten çağırmışlardı bir ara da.
Lan yarrak her yerde varsınız zaten al.
Niye kinlendiler bence sana.
Al al. Biz daha bugün izledik ya.
Tamam.
Peki o zaman.
Bak her yere- Abi, Abi şuraya baksana ya.
Bak, bak, beş yıl önce. Bir de beş yıl önce.
<laughs>
Daha ne varmış bakalım. İki gıcık çocuk mu? Ananı sikeyim. Bize mi diyorlar?
Ben dedim ona.
Ha sen mi gıcık mı dedin?
<laughs> Aynen. İki gıcık çocuk olur ya dedim.
Oğlum siz bayağı ekip misiniz?
Biz bir şey görmüyoruz yok.
Tamam.
Pembe bir
Kanka biz bir zamanlar şey yaptık ya. Oğlum bu bir sponsorlu yayındı galiba. Dördümüz. Nvidia mı lan bu?
Chapter iki bin yirmi yazıyor.
Değil abi, Nvidia'nın banner'ı vardı. Ferit abinin banner'ı.
Chapter, Tamam bu Chapter yayınları.
Hadi lan siz ekiptiniz amına koyayım.
<laughs> Salak. Sen bana hep sövüyordun ya sen bizi bırakacaksın diye. Harbi bıraktım lan nasıl
E bıraktın orospuluk yaptın amına koyayım.
Ama geri geldim Eroş.
Bu ne?
Ya Kemal beş yüzü toplayıp gideceksin amına koyayım.
Abi.
Ananı avradını ya.
Tamam şöyle ha chat.
Şu ekibi özleyenler bir yazabilirim abi. Şu ekibi özleyenler abi.
Elraenn de yarışmacıydı hatırlıyor musun?
Orada galiba
Başka ne yazabiliriz?
yüzde doksanı şöyle böyle de demiyorum. Ciddi bir şey diyorum. Onu da deme sebebim. Ee, hani başına Amerika'da bin tane bir şey geliyor diyorum ya.
Gelmeyen kalmaz zaten.
Bak şu cümle.
üç dört saat İstanbul'da meydanda gez, başına gelmeyen kalmaz.
Oğlum Vıtıcın kendine müzisyen yazıyor ya altta da. Ben hep bir dramaya girmişim.
E, Can Sungur sanmış olabilirler mi?
Oğlum harbi sen ne orospuymuşsun ya Kemal? Hep sen yapıyorsun ha.
Kanka ben ne yaptım şimdi?
Eray açsana onu, Eray onu açsana.
Neyi?
Bunu.
Hangisini?
Ben Kemal geliyorum dedin. E geldim.
Geldi.
E ben Kemal'im seni de aldılar ya.
Ya kanka bu gülüşe Kanka bu niye Mehmet amcayı sordun mu?
bak.
Niye bu kadar mutluydu falan diye.
Ya oğlum adam sıkılmış benden bariz. Neyi sorayım ki adama?
Vay be.
Vay be eski gerçek ekip.
Vallahi var ya. Lan ne ekiptik amına koyayım ya. Bak bak.
Eray sen bu video sen burada var mısın?
Ben neredeyim lan? Ben yokum ki amına kodum Kemal'e.
Sen diğer videosun.
Dur, dur.
Bu iyi ki, bu iyi ki.
Bekle ya.
Eray, Eray şey biliyor musun sen?
Neyi?
Dur bir dakika ben yine bak bir kavga etmişim. Atacağım.
Abi
Şu ekip dağılmaması lazım abi.
Nereden atayım?
M S N'den gönder.
M S N'den yolladım.
Vay be.
Bakayım.
Burada doğru öyle Elraenn izlenir, Kemal izlenir ama biz kalırız geri geride. O yüzden kimse
Bir yandan da içiyor.
Yalnız Tuna abi de bunu Facebook'tan söylüyor.
Ya orospu çocuğu sen bize ne sallamışsın burada? Senin hayatını sikeyim. <laughs> ben şimdi ben şimdi anladım bunu.
kanki.
Biz de oradaydık. Ben, Pa- Pinti Panda, Jurox, e, Emre be- beraber yayın yapıyorduk.
Ama kanka o laf söylüyor. O laf söylediği için şey yapıyorum.
He, tamam abi. Tamam abi. Ben bir şey atacaktım ya. Aklı ne attın bana?
Yine bekledim. Eray sen Anlos'un bu videoyu izlediği videoyu gördün mü?
Öyle bir şey mi var?
Ben ne bileyim öyle bir şey gördüm Twitter'da.
Atsanıza bir.
Oğlum ya ona patladım. Senin devir tersi tersine dön. Konuşamadım ananı.
Kanka var ya yapsaydın güzeldi ha.
Devir tersine döndü diyor. Edit de olabilir yani.
Hadi bakalım.
Anlos'un tepki verdiği bir şeyi bu videoya da koymuş olabilirler de. Çok gerçekçiydi.
Kanka gerçek, öyle bir olay varmış harbiden ya. Emin senin bu tip neydi kanka?
Kanka.
Neydi harbi amına koyayım ya.
Sen niye sen niye böyle geziyordun amına koyayım? Biz seni uyarıyorduk bir de.
sen Niye, sen niye kahveye kendine müzisyen arası?
Harbiden. Şuna bir gözlük falan eklesenize bir. Şaka gözlüğü alsana.
Kahve sana bir şey değil mi? Kahve.
Ha.
Bundan iki yıl sonra aynısını sana diyeceğiz ha.
Oğlum ben Emin'in bu halini unutmuşum lan.
Bana, benim benim saçım güzel.
Bu halimi ben de unuttum amına koyayım. Bu ne zamandı la?
Kıskanmayın.
Gerçek değil mi o bir de kanka? Emin?
Gerçek kanka.
Komik olmuş.
Bak. Fake değil ya, gerçek ya.
Gerçek mi? Ben Anlos'un yerinde olayım bir kahkaha atarım.
Oğlum sikeceğim sizi ama ha.
Ulan var ya. Öyle abi, devir döndü ya.
İyi lan, ben de burada gezeyim lan artık.
Oğlum burası çok eğlenceli ya.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal. Hoş geldin.
Şimdi iki yayın açınca ben ama.
Harbi.
Yeni bir şey değil ki.
Evet abi.
Ne?
Meşhur otomatik faresi.
Otomatik faresi neymiş dayı?
Ne bileyim ben. İnternette gördüm.
Otomatik faresi mi oluyor?
Öyle diyorlar sana. Sen değil misin?
Ya yarraydık ya. Bu ne abi?
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insan.
Kanka.
Her erkek evlat içinde babasını taşır.
Ah lan.
Ben bir daha kimseye bir şey demeyeceğim ya.
Hoparlör nerede?
<laughs> Yine geldi bu.
Çok iyi ya.
Yapamaz dediniz. Popülerde ne var ki? Aynı şeyler vardır ya.
Tam video yoktur ya.
Kumar oynuyoruz Ferit. Doğru karar vermeliyiz.
Ben kaybetmeyi
Burada Vıtıcına bak, bir alkış olması lazım bu arada. Adam reddediyor bak.
sevmem.
Onu söyle.
Oğlum yazdın mı?
Oğlum beş yüz Yazdım.
Ben şey diyorum ya, Ekrem İmamoğlu'nun İmam Ümit Özdağ'ın koğuşu attım bizi.
Evet.
<laughs> Siktir git amına koyayım.
Evet.
<laughs> Hatırlıyor musun?
Eee. Lan var ya. Kemal, ben bu P P'yi değiştirmeyeceğim bu arada.
Oğlum koptum senin P P'ne ya.
Bak. Güzel değil mi?
Aşırı güzel ya.
As Aslan abimle bir de tiki de aldım amına koyayım. on numara mis. Buradan devam aga.
Ya ortadaki, Bir şey diyeceğim. Ortadaki kız mı var? Ortada biri var.
Nerede ya?
Senin P P'nin ortasında kız var.
P P'de.
Yine nereden kız
Ne al tamam da ne alaka orospu çocuğu şu an ya.
İnstatsanız onu ya. Şaka şaka.
Oğlum Rami'ye benziyor.
Şey, onun, onun yüzüne de beni yapsanıza. Ben de onu koyayım.
Tamam onu yap. Ay vay. Oğlum ben komiyim lan.
Kendi şeyini geziyorsun şu an.
He. Komiyim yani onu ondan...
Salak.
Ya oğlum.
Leave me alone!
<laughs> Official announcement. New era just begun. Kendine müzisyen in town. Welcome to Kangal.
Kangal
Yeni transfer mi hocam bu?
Öyle mi?
Rakun oyunu mu geliyor?
Yo.
Anlamıyor ki İngilizce.
Anlamıyor ki amına koyayım. Sabahtan beri rasttan çıkmadı ekiptekiler. Şimdi yok rast girmeyin beyler diyorlar, yere batırma. Ben ha?
Ben rastayım, sizi bekliyorum.
Aha.
Aydınlanma amına koyayım.
Aha. Chat görüyorsunuz değil mi?
Raid, raid yasaklı rast hadi.
Aha.
Hayır,
Oğlum bir şey diyeceğim. Eray, ben seni bir konuda da uyarmak istiyorum.
He.
Bu order konusunda uyaracağım seni.
Aha.
Herkes oradaydı. Order yoktu abi. Korkudan evden çıkmamış.
Yine girdi, girdi götüme, yine girdi ya.
Oğlum ba sen Kanka bazıları da çıkmadı ya.
Korkudan evden çıkmamış.
Biliyoruz.
Eray kanka üst mahkemem vardı.
Kim? Kim?
Kanka Barış, Sercan.
Minik de yoktu, minik de yoktu.
Ya orası adam nereden gelsin ya?
İngiltere'm
Neyi Sercan? Neyi Sercan? Gerizekalı.
Adalet Sarayı'na gitseydin.
Ya amına kodum Sercan.
Order balon değil
Kemal.
Amına kodum Sercan'ı.
Lan ne Sercan sabah.
Korkuttu beni ya.
Lan siz var ya.
Ama Hobbit'e de şöyle bir şey söyleyeyim. Hobbit'te bizim aramızda olmalıydı.
Biz Emir'i, biz Emir'i şikayet ettik amına koyayım zaten dur.
Ya Mehmet amca ya Mehmet amca ya.
Lan var ya.
Mehmet amca direkt seni niye almadılar diye bağırıyor polis senin yanından.
Ulan Cyber'ın yayını izleyecek arkadan bari. Ne yapıyor bu mal ya?
Amına koyayım ne oynuyor bu ya?
Ne yapıyor kanka bu FIFA bitmedi mi ya?
Oğlum bir sardı gibi de ya.
Oğlum harbi güzel gibi gözüküyor FIFA. Niye böyle?
Kanka yeni FIFA geliyor oğlum. Durun durun.
Ben kart açmayacağım.
Aynısı gelecek amına koyayım.
Oğlum bir şey diyeceğim, oynamayacağız mı ya?
Ben açmayacağım kart. Ben paket maket açmıyorum chat.
Sonra oradan da alınmayak amına koyayım.
Kemal biz var ya kesin buradan da bak geleceğiz ha bak dur.
Ya niye kendimize FIFA yazıyorsun?
Orospu çocuğu silmişsin. Aa!
Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Tiplere bak amına koyayım.
Travel yapan travel yapacak.
Ya hızlı tüketmeyi çok seviyor.
Bence şu an Türkiye'de Evet böyle ne konuşuyoruz kanka ya?
Bak,
Ne anlatıyoruz amına koyayım biz ya?
Haberimiz yok ki iki yıl sonra hapse gireceğiz.
Lan mal mısın?
Ne oldu?
Ben girmem.
Yani gözaltı gözaltı.
Salak girip çıktınız ya.
Girmem. He. Gözaltına alınmadım.
Zaten de nasıl ben memnundum ama.
Kanka sen malsın ya.
Soğuk. Oğlum dışarı çok sıcaktı. Nezarethane soğuk olunca bir hoşuma gitti.
Ama şey diyordu bir de aşağıda bekleseydiniz daha iyi olurdu falan diyordu. Nezarethanede ha. Bunu dedi ya. Orada bak ben, Solo, Kemal bir de bir tane amca vardı. O amca hala niye oradaydı biz onu anlamadık ya.
Amcayı bıraktılar ya sonra yanlışlıkla.
Harbi amca aldılar, amca gitti amına koyayım sonra ben anlamadım. Amca-
Amcayı babam mı sandılar la acaba?
Babam alacaklardı.
Ben Rast oynayacağım.
Aa.
Oh!
Oynayacağım kanka.
Kemo Kemo.
Kemo senin bir saat sonra yeni şey yalan oldu.
Kemo sana bir şey göstereceğim. Kemo sana bir şey göstereceğim.
Ya yayın açacaktık.
Ya Rast oynayıp Kemal'e gideceğiz ya ondan sonra.
Kemo, Kemo.
Tamam tamam tamam. Ay, O zaman
Kemo bir on saniye çek bir şey gösteriyorum.
Kemal ben seni arayacağım.
Bak bak çabuk bak.
O zaman bir otuz k yap öyle diyor.
Kemal gitti mi? Orospu çocuğu ya bu var ya kanka. Bunda takılılmaz ha.
Yani lafa, tut- lafa tuttu gördün değil mi? Lafa tutuyor hemen.
Ha. Pezevenk ya hep bunun yüzünden başımıza geldi ya.
Abi rast gireceğiz mi abi?
Abi ben o abi ben oynamak
O.
Oğlum.
istiyorum.
Hadi gel girelim.
Tamam, gireceğim.
E hadi girelim.
Rastayım ben.
Tamam geleceğim.
Ya ben sana sürprizlerin bitirip öyle gelmeni isterdim ama gene de gel.
Abi chat ne yapalım, bizi zorbalıyor chat girmezsek.
Girelim girelim.
Allah.
Ahmet şu muhabbet arasında diğer türbinleri de diktim amına koyayım.